Ağzımız iyi laf yapıyor. Kilitleri açıyoruz. Konuşarak çözemediğimizi halledilmesi gereken yöntemlerle de çok iyi hallediyoruz. Biz iyi bir toplumuz. Kötü bir toplum asla olmadık, olmayacağız da. Onur duyun, gurur duyun. Türk kadar donanımlısı yok. Diğerleri taklitlerimiz.
Şimdi bir kavga var ve o kavgada iki tarafı tanıyan bir abi var. Ve tepki aynen şu. Oo oğlum ayıp lan size. Siz aynı semtin çocuklarısınız oğlum. Gidin aşağı mahalledeki çocukları dövün oğlum. Yakışıyor mu lan size?
Postları izlememiş. Benim aklıma direkt hani bozulan bir şeyi tamir etme yöntemi geldi. O konuda evet, aç kapa düzelir mantığı. Diğer tartışma olaylarında hemen kavga. Direkt kavga. Başka çözüm yok.
Aç kapı düzelir. Ciddi söylüyorum, düzelir. Kardeşim çak iki tane kumandaya kendine geliyor. C D mi çizildi kardeşim? Tükür hemen bir sil. Şaka değil oğlum. Bir balgam hemen böyle bir sil, tamam düzeldi. Çimento az mı geldi abi? Su ekleyelim. Bina yıkıldı. Bir de kendine güvenmeme. Elektrikler mi kesildi? Bak bakayım camdan başkalarına.
Bak ben Düzce'de okuyorum. İlk yılımda kahvecinin birine bir yol sordum. Problemin sahibi benim ama ben adamın bir problemiyim şu an. Daha haberim yok ama. Adama yolu sordum ben. Aynı şöyle yaptım. <laughs> Ne yapacaksın orada ya, gel bir çay iç. Evet gittim çay içtim yani. Niye bilmiyorum, çekti. Döviz bıraktım abi.
Benim annemin bulduğu bir çözüm var. Buna şahit olun yine. Hani böyle yağmurlu havalarda çamaşır asmak zorunda kalırsın. Başka şansın kalmaz. Gözün hep böyle balkonda olur falan. Tedirginsindir, bir şey yapamazsın. Ha benim annem şemsiyeleri dizmiş böyle çamaşırların üstüne. Çamaşırlara koruyor kadın. Bence süper bir çözüm. Pratik çözüm.
Ya şöyle bir şey var. Türkler kavga etmeyi çok seviyorlar. Kavgayla bir şeyler çözebileceklerini zannediyorlar ama öyle değil. Bir kavga başlandığı zaman arkası kesinlikle gelir. Ama konuşarak o kadar çok şey hallolabilir ki bunun farkında değiller. Hele Ankaralılar hiç.
Bir olay olduğunda önce konuşarak, işe yaramıyorsa sonra döverek çözerler.
Aynen abi, haklısın. Şşş, beyler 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 oo. Oğlum kavga etmeyin lan, tamam sakin. Şşş. Lan sakin diyorum size, Allah'ın belaları. Sakin. Gel buraya. Sen de gel buraya. Birer yumruk atın lan birbirinize. Şimdi öpün lan birbirinizi. Ha, siktirin gidin şimdi. Şerefsizler.
Şimdi bunu neden yaptım bilmiyorum ama zekice bir şeydi.
Garip olmasına rağmen işe yarayan Türklere özgü problem çözme tekniğidir. Kapatıp açmak ve pili ısırmak.
Efendim Sok Bankası'na hoş geldiniz. Sizin sorununuzu Sok Bankası olarak çözdük. Efendim buyurun takdim edeyim. Sok Bankası kredi kartı. Anam! Ha estağfurullah efendim. Bu kredi kartıyla tüm diğer kredi kartı borçlarınızı ödeyeceksiniz. Yay!
Bir kere biz Türkler olayları çözmeye çalıştıkça bence daha çok içine sıçıyoruz. <laughs> Çünkü yani hani çözülsün diye el atılıyor ama daha çok boka sarıyor yani. Çoğu zaman bu böyle.
Şimdi birader o öyle olmaz, o öyle olmaz bak. Onu nasıl yapacağım? Bir dur amına koyayım, onu nasıl yapacağım?
Ya.
Dur. Ben sana göstereceğim onu nasıl yapacağını. Şimdi. Bak şimdi bunu böyle yapacağım. Böyle yapacağım.
Çok mu canın sıkıldı? Çok mu bunaldın? Bir konuda çıkmaza mı düştün? Ve Türk müsün? Genel yaptığımız şey.
Siktir et. Her şeyi siktir et çekmiyor muyuz?
Kanka televizyonda bir sıkıntı var. Görüntü gidip geliyor. Ne yapayım?
Vur düzelir.
<laughs> Oğlum bu bilgisayarın monitöründe de sıkıntı var.
Vur düzelir.
Bu tişörtte de leke var, çıkmıyor.
Vur düzelir.
Kanka kızlarımızda sıkıntılar var, ne yapayım? <laughs>
Abi bizim olayları çözme yöntemimiz acayip farklı ya. Bak adam sineği yutuyor. Artık nasıl beceriyorsa sonra sineği öldürmek için ağzına ilaç sıkıyor.
Oğlum! Televizyon çalışmıyor. Televizyon çalıştır. Oğlum sen vallahi gerizekalısın. Tüplü televizyon mu o salak? Tamam bırak, tamam istemiyorum.